Hanımımızla cima ederken niye dikkat etmeliyiz? İkinci kez yanına yaklaşırken gusül almamız gerekir mi? Şehvetle gelmeyen kaygan sıvı abdesti bozar mı? Necis midir? Şehvetle gelmeyen kaygan sıvı abdesti bozar, guslü bozmaz. Necis midir? Evet necistir, yıkanması gerekir. Ama bir kimsenin şehvetle gelmedikten sonra ister mezi gelsin, ister medi gelsin, o kimsenin abdest alması şarttır. Yani normal abdest. Bir kimse hanımıyla cima ederken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şerifte diyor ki siz horoz gibi olmayınız. Horozların nasıl yaptığı malumdur. Hemen horozlar tavukların üzerine çıktıklarıyla indikleri bir olur. Bu noktada horoz gibi olmayacak. Bir kimsenin hanımını öpmesi, okşaması, onu sevmesi, sevişmesi, açık bir şey söyleyeyim, sünnettir, nafile ibadet hükmündedir. O yüzden hanımlarınızla oynaşınız, hadis-i şerif nafile ibadettir. Bir kimse hanımıyla oynaşması nafile ibadettir. Bir kimsenin hanımıyla cinsel ilişkiye girmesi veya kadınların erkekler, erkeklerin kadınlara girmesi nafile ibadet hükmündedir. Bir erkek eğer yeniden ikinci bir sefer daha cinsel ilişkiye girecekse aynı anda, o zaman o kimsenin gusletmesi uygundur. Gusletmiyorsa hiç olmazsa erkeklik ve kadınlık organlarının yıkanması eftaldir, öyle olması gerekir. En alt birimi odur. Bu noktada Müslümanlar cinsel ilişki noktasında biraz daha orta yolu takip etmeliler. Günümüz Müslümanları kimisi hiç kadınlara yanaşmıyor, kimisi de kadınların üstünden inmiyor. Normalde bunun orta yol olması gerekir. Bir kadının, Hazreti Ali Efendimizin fetvasıdır. Bir kadının en az dört günde bir ilişkiye girmesi hakkıdır. Evli bir kadının dört günde bir ilişkiye en az girmesi hakkıdır. Bu noktada erkekler buna riayet etmek zorundadırlar. Sahabeden gelmiş kadının birisi, Ya Resulallah bu adam benimle fazla yatmıyor demiş. Ne kadar yatıyor? Ayda bir sefer yatıyor demiş. Bu sana yeter demiş. Başka bir kadın gelmiş demiş ki ya Resulallah bu benim üstümden inmiyor. Çağırmış genci demiş böyle, ben gencim ya Resulallah demiş. Kadına demiş ki git kocana tabi ol. Erkeklerin gözlerini, kendilerini haramdan sakındırmaları farzdır. Evli erkekler kendilerini haramdan sakındırsınlar. Bu noktada helal daire onlara yeter, evlerine koşsunlar. Evlerine koşsunlar.
Kadınların, her evli kadınların her akşam soyunup erkeklerin yataklarına çıplak olarak yatmaları sünnettir. Bunu böyle eşkale söylüyorum, C D'ler dağıtılıyor ya, herkes duysun diye söylüyorum. Kadınlar erkeklerin yanına böyle yatmadığından dolayı erkekler cinsel sapık haline geliyorlar. Kadınlar bu noktada vazifelerini yerine getirmiyorlar. Her evli kadın temiz olduğu müddetçe soyunacak, erkeğin yanına yatacak. Adam ne yaparsa yapsın. Her erkek de evli erkek. Yaşına göre, durumuna göre, konumuna göre. Dört günde bir kadınla yatacak. Bilhassa belirli bir yaşın altında olanlar. Diyeceksiniz ki ne önemi var? Var. Adamın ibadeti, zikrullahı, tefekkürü, işi, aşı. Adam sabahleyin kalktığında kadın mı düşünecek? Sokağa çıktığında kadın mı düşünecek? Ondan sonra kadınlar telefon açıyorlar. İşte adamlar aldatıyor. Aldatacak tabii. Yani aldatmasını mazur gördüğünden değil. Orayı iten ne? Sensin. Kadının biri telefon açıyor. Kocam beni aldatıyor. Büyü mü var, ne var? Çok eski. Dedim ben şimdi sana tarif edeyim, sen ol, evet veya hayır de dedim ben. Peki dedi. Bakın ben sizi tanıyorum, siz de beni tanımıyorsunuz. Evet. Dedim ki kocan kaçta gidiyor işe dedim ben. Sekizde gidiyor dedim. Sen onda kalkıyorsundur dedim. Direkt. Kocan kaçta gidiyor işe? Sekizde. Sen onda kalkıyorsundur dedim. Doğru mu yanlış mı? Doğru dedi. Ve kocan işe gidiyor dedim. Sen kalkıyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Veya dedim geçiyorsun televizyonun karşısına, sabah programlarını izliyorsun. Daha dedim akşama kadar lak lak ediyorum. Adam kaçta işe geliyor dedim ben. Yedi buçuk sekizde dedi. Sen yemeği dokuzda yediriyorsundur ona dedim. Doğru dedi. Ben söylüyorum doğru diyor. Ondan sonra dedim gidiyorsundur sen dedim mutfağa, ya bulaşık yıkıyorsundur ya da takip ettiğin bir dizi vardır dedim ben. Oturuyorsundur televizyonun karşısında, diziyi filmi bitiriyorsundur dedim ben. Doğru dedi. Bu şimdi her söyledi mi doğru diyor. Ve adam saat onda, on buçukta erken yatacak, yarın sabah işe gidecek. Adam yatıyordur dedim ben, sen saat birde yatıyorsundur dedim.
Yemeği şeyde mutfağı toparlıyorsundur, yıkıyorsundur dedim ben. Gece saat birde yatıyorsundur. Doğru dedi. Ve bir de sen dedim o mutfak yağından, kokusundan yatıyorsundur dedim ben. Duş almadan yatıyorsundur dedim ben. Hocam sen bizim evimizde misin dedi. Beni zannediyor ki ben cinni taifesinden irtibatım var öyle söylüyorum zannediyor. Saf. Adam namaz kılmıyor değil mi dedim ben. Evet dedi. Bir değil dedim, iki tane aldatması hakkı adamı dedi. E, gülüyorsunuz. Şimdi konuşturacağınız sizin hayatınız çok mu farklı? Utanırsınız şimdi. Kaldırın elinizi. Her sabah kahvaltı yapanlar evde kaç kişi kahvaltı yapıyor desem dökülür hepinizde. Ve hepiniz de dersiniz ki bizim sabah canımız istemiyor. Söyleyeceğiniz laf bu. Yüzde doksanınızın hanımları evde mutfakta mutfak kokusuyla gelir, akşam yemeğini sizle beraber öyle yer. Hiçbirisi de duş almaz. Adam eve gelecek. Ben sofrayı hazırlayayım, yemeği hazırlayayım, oraya koyayım her şeyi, gideyim duşu alayım, kokulanayım, süsleneyim, giyineyim, adamı karşılayayım diye düşünen hanımınız var mı? Kulağıma geliyor içinizden söyledikleriniz. Nerede diyorsunuz? Bunu istemiyorsunuz ki. Bunu istemiyorsunuz. Yani akşam yemeği dokuzda yeniyorsa evde ona bir ses ses çıkarmıyorsunuz. Bir kural koymuyorsunuz ona. E ne olacak ki tabii. Ondan sonra da ertesi gün hangi kadının bacağı kaç santim açılmış ona bakacağız diye uğraşıyorsunuz. Halimiz bu. Ve kendi halimizde de gülüyoruz. Ben burada dile getiriyorum, siz de gülüyorsunuz. Yani böyle ben şaka bir şey söylüyorum zannediyorsunuz. Anlattıklarım sünnet, sünnet. Güldüğünüz şeyler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şerifleri. Güldüğünüz şeyler Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de geçen hadisler. Gevşiyorsunuz. Bir kadın her gün soyunup yatacak adamın yatağında dediğinde gevşiyorsunuz. Hazreti Ayşe validemiz naklediyor onu. Nereye gevşiyor? Suyunuzu sarkıtmanız için bir şey söylemiyorum.
Var mı? Her sünneti işliyorsunuz ya. Evet, ailenin dirayetidir. Bir adam sabah kahvaltısını evinde yapacak. Ailenin dirayetidir. Akşam yemeğini evinde yiyecek adam. Saatinde. Saat kaçta işi bitiyor? Dokuzda. Ben dokuzda akşam yemeğini yerim hanım. Dokuzda hazırla yemeğini. Ben sabahleyin sekiz buçukta dükkan açıyorum. Saat sekizde benim kahvaltımı hazırla, yarım saatte yol sürem benim. Ben her akşam yıkanıp kokulanıp yatağıma yatmanı istiyorum. Sünnet bu. Bunu işleyeceksin kardeşim. Sen de yıkan her gece yatsan da. Onun da hakkı. Evli kadınlar mesaj çekiyorlar şimdi başka adamlara. Mesaj çekiyor. Adam yatıyor yan tarafta, o öbür taraftan mesaj çekiyor başkasına. Adam yatıyor evden, kapıdan dışarı çıkıyor, namussuzluk yapıyor. Hiç mi erkeklerin suçu yok? Hiç mi kadın adamların suçu yok? O da adam görmüyor karşısında. O da karşısında adam görmüyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dini sadece erkeklere mi yaydı? Kadın geldi Allah Resulüne dedi ki bu horoz gibi ya Resulallah, üstünde durmuyor fazla dedi. Başka birisi geldi ya Resulallah bunun şefkati az dedi, şehveti az. Kadınlar da o haklarını bilmiyorlar ki. Günün insanları, Allah rahmet eylesin, naylon derdi. Bugünün adamları da naylon, karıları da naylon. Seyit Taş. Gevşiyorsunuz. Hazreti Ayşe validemizin hadisi, Hazreti Ayşe'nin olduğunu söylemedim. Gevşeyeceğinizi biliyordum. Dedim şimdi o büyük zata dedim şey olmasın ama gevşediğinizi görünce içim daraldı. Allah bizi affetsin.